Merhabalar sevgili öğrenciler. Ayın hareketleri ve evreleri konu anlatımı ile karşınızdayız. Konumuza başlayalım. Dünya bildiğiniz gibi hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında hareket etmektedir. Gördüğünüz gibi. Tabi bu hareket ok işaretlerine bakarsak saat yönünün tersine, tüm gök cisimleri saat yönünün tersinde hareket eder diyebiliriz. Şimdi dünyamızda olduğu gibi ayın da hareketleri vardır. Ayın üç tane hareketi var. Bunlar baktığımızda şöyle yapalım. Kendi ekseni etrafında dönmesi, dünyanın etrafında dolanması ve dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanması olarak bu hareketleri sınıflandırabiliriz. Şimdi bir tane videomuz var. Videomuza bakalım. Evet, burada bakın güneş, dünya ve ayın hareketleri görülüyor. Evet, bakın bu öğrencimiz güneş. Güneş kendi ekseni etrafında dönüyor. Şu öğrencimiz dünya. Dünya hem kendi ekseni etrafında hem güneşin etrafında. Şu öğrencimiz ise ay. Ayın üç tane hareketi var demiştik. Hem kendi ekseni etrafında hem dünyanın etrafında. Bakın hem de dünya ile birlikte, ay, düzeltiyorum. Evet, dünya ile birlikte güneşin etrafında dönüyor. Şimdi ay kendi ekseni etrafındaki hareketini yaklaşık yirmi dokuz buçuk günde tamamlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu yüzden dünyadan bakan bir kişi ayı farklı şekillerde görür. Ay dünya etrafındaki hareketini de yaklaşık yirmi dokuz buçuk günde tamamlar. Bundan dolayı dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Ayın dünya etrafında bir tam tur yapması için geçen zaman dilimine bir ay denir. Ay dünya ile birlikte güneş etrafındaki hareketini ise üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Ayın dünya etrafındaki hareketi esnasında ay bazen dünya ile güneş arasında, bakın gördüğünüz gibi burada mesela ay güneşe çok uzak, burada ise ay güneşe daha yakın. Yani bazen güneşle dünya arasında, bazen dünyadan daha uzak konumda yer alır. Ve bu e, hareketler her ay tekrarlanır. Ayın evreleri denilen görünümler oluşur. Şimdi yıl, gün ve ay kavramlarını açıklayınız. Bakın bir yıl nedir? Dünyamızın güneş etrafındaki e, bir tam turuna bir yıl diyoruz. Bir gün nedir? Dünyamızın kendi ekseni etrafındaki bir tam turuna bir gün diyoruz. Ve ay nedir? Ayın dünya etrafında bir tam tur dönmesidir diyoruz.
Şimdi bakın ayın evreleri, bu hareketler sonucunda evreler oluşur demiştik. Yani ay farklı şekilde görülür demiştik dünyadan bakıldığında. Ayın evreleri ana evreler ve ara evreler olarak sınıflandırılır. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün ayın ana evreleridir. Hilal ve şişkin ay ise ayın ara evreleridir. Ayın iki ana evresi arasında geçen süre yedi gündür. Yani bir başka ifadeyle bir haftadır diyebiliriz. Şimdi ayın ana evrelerine bakalım. Önce her zaman olduğu gibi yeni ayla başlayacağız. Bakın yeni ay, şu gördüğünüz gibi güneş, bu dünya ve ay. Bakın hem ayın hem dünyanın e, güneşe bakan tarafı aydınlık, diğer yarısı karanlık. Şimdi dünyadan bakıldığında bakın şu ok işareti çok önemli. Dünyadan bakıldığında ayın karanlık yüzü görüldüğü için yeni ay deyince karanlık bir ay, yani hiç görülmeyen bir ay olduğunu bileceğiz. Bu evrede ayın dünyaya bakan yüzü ışık almaz. Dolayısıyla ay görünmez diyoruz. Bir hafta geçti. Bakın bir hafta sonra ilk dördün evresi bütün gök cisimleri saat yönüne döner demiştik. Bakın e, yeni ayda ay buradaydı. Yani dünya ile güneş arasındaydı. Yeni ayda e, dünyanın aşağısına diyebiliriz. Tabi güneş sağda olursa durum değişir. Sonuçta bakın dünyadan bakıldığında e, D harfi gibi görülür. Yani şu sağ tarafa bakıyoruz. Şurası e, görünen yüzü D gibidir. Dolayısıyla ilk dördünde D harfi, son dördünde ters D harfi olur diyoruz. Şimdi dolunayda gördüğünüz gibi bu sefer ay, yeni ay da buradaydı. İlk dördünde buradaydı ve dolunay da burada. Şimdi aynı şekilde ay, ayda herhangi bir değişim yok. Ee, bir tarafı aydınlık, güneşe bakan tarafı aydınlık, diğer tarafı karanlık ama dünyadan bakıldığında e, aydınlık yüzü tamamen görüldüğü için tamamıyla dolunayda her yere aydınlıkmış gibi görülür. Ee, bir hafta sonra bakın son dördün ve ters D şeklinde görülür. Ayın ara evrelerine bakacak olursak hilal, bakın yine aynı şekilde e, burası yeni aydı, burası ilk dördündü. İkisinin arası bir hafta sürüyordu. Yaklaşık üç dört gün sonra ay gördüğünüz gibi ters C şeklinde görülüyor. Şu karanlık bölge görünmüyor. Dolayısıyla buna hilal diyoruz. İki tane hilal var. Bir Türk bayrağındaki, bu da Türk bayrağının tersi diyebiliriz. Sonuçta buna da hilal diyoruz. Evet, bu da bakın Türk bayrağındaki hilal. Gerçi Türk bayrağı e, sağdan veya soldan bakıldığında değişebilir. Dolayısıyla hilal diyoruz. Buna C harfi, diğerine ters C harfi diyebiliriz. Bakın bu da ters C diyebiliriz.
Şimdi şişkin ay. Bakın burada çok fazla aydın, dolunaya yakın bakın. Bu, bu tarafta dolunaya o kadar yakın değil. Yeni aya yakındı. Burada dolunaya yakın. Dolayısıyla ve şurada aynı şekilde dolunaya yakın. Burada şişkin ay diyoruz. Yani bakın şişkin ayın hilalden farkı ne? Hilal olan kısmı karanlık ama şişkin olan kısmı aydınlık diyoruz. Bu da aynı şekilde bakın dolunaya yakın. Dünyadan görüldüğünde şişkin ay, yani çok fazla olan kısmı aydınlık diyoruz. Şimdi sorularımız var. Videoyu burada durdurup soruları kendiniz cevaplayabilirsiniz. Aşağıdaki şekillerde ayın ana evreleri verilmiştir. Bu evrelerin isimlerini altlarındaki boşluklara yazınız. Şimdi bakın ilk evremiz e, sağ taraf aydınlık, yani e, sağ taraf veya sol taraf diye söylemiyoruz. D harfi, düz D harfi ise ilk dördün diyoruz. Burada tam tersi bakın, sol taraf aydınlık, ters D, son dördün diyoruz. Burada ay görülmüyor, yeni ay ve burada ise tamamıyla görülüyor ve dolunay diyoruz. Evet, burada amacınız ayın dünya etrafındaki hareketlerini incelemektir. Yılları, ayları, günleri değiştirerek ayın hallerini izleyebilirsiniz bilgisi var. Bakın bugün dört Ekim ve yeni ay. beş Ekim'de yavaş yavaş hilale doğru gidiyor. Bakın, evet, hilal biraz daha aydınlık oluyor. dokuzunda bakın ilk dördüne doğru gidiyor bakın. İlk dördün görüyorsunuz. Şişkin ay. Şişkin ay yavaş yavaş. Evet. on altısında tamamıyla şişkin ay biraz daha belirginleşti ki dolunaya gelmek üzere. Evet, on dokuz, yirmi, on dokuza bakalım. Dolunay dedi bakın. yirmi altısına bakmak istiyorum. Bir sonraki evre çünkü yirmi altısı hilal. yirmi yedisi aynı şekilde, yirmi sekizi evet gitgide hilal daha fazla belirgin hale geliyor. Evet, birine bakalım, ayın birine bakalım. Yine hilal. Evet, yeni ay. İlk dördün. Dolunay. Son dördün. Evet. Devam edelim. Evet, şöyle yapalım. Şimdi burada yine aynı şekilde bakın güneş sağ tarafta. Yine ay ve dünyanın sağ tarafı aydınlık, sol tarafı karanlık. Diğer görselimizde tam tersiydi. Çünkü güneş burada sağ tarafta. Şimdi bakın burası yeni ay. Yani hiç görülmedi evre. Ee, biraz koyu ama tam belli belirsiz. Bu biraz daha koyu olmalı normalde. Bakın bu hilal, e, ters hilal diyelim, ters C. Bu düz C, sonuçta ikisi de hilal. E, bu şişkin ay, bu da şişkin ay. Dolunay, efendim ilk dördün ve son dördün.
Evet, söylemiştik, bakın yeni ay hiç görülmedi evre. İlk dördün sağ tarafı yani düzde, son dördün terste ve dolunay tamamen aydınlık evre. Ayın dolayısıyla dört tane ana evresi, dört tane ara evresi vardır diyoruz. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru hareket eder. Bu hareketini yirmi dört saatte tamamlar demiştik zaten. Bunun sonucu da gece gündüz oluşur. Ve e, ay, e, dünyanın güneş etrafındaki dolanması sonucu da mevsimler oluşur diyoruz. Bakın hareketler burada. Videoda da göstermiştik. Şimdi bir sorumuz var. Dünyadan dolunay evresinin görülebilmesi için ayın hangi konumda olması gerekir? Yine videoyu durdurup soruyu cevaplayabilirsiniz. Bakın şu evre M evresi yeni ay, K evresi ise dolunay demiştik. Güneş çünkü sol tarafta. Güneş sağ tarafta olursa, olsaydı eğer bu sefer M dolunaydı. Güneş sol tarafta olduğu için K evresi dolunaydır diyoruz. Cevap K. Şimdi dünyadan bakıldığında ayın görülmediği ve tamamen aydınlık görüldüğü, ayın görülmediği bir, tamamen aydınlık görüldüğü iki evreler hangisi? Şimdi bakın dünyadan bakıldığında ayın görülmediği evre tabii ki yeni ay. Adana ve Ceyhan. Şöyle yapalım, kalemimizi tıklayalım. Adana ve Ceyhan. Ve tamamen aydınlık görüldüğü zaten dolunay. Dolayısıyla cevabımız Adana olur. Şöyle çekelim. Evet. Devam edelim. Ayın iki ana evresi arasındaki geçen süre aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Tabii ki bir hafta diyoruz. Evet, cevap Adana dedik. Geldik buraya. Ayın kendi etrafındaki ve dünyanın çevresindeki dönüş yönleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ayın kendi etrafındaki dönüşü tabii ki saat yönünün tersi yani birdir. Dünyanın yine dönüşü saat yönünün tersi olan üçtür. Cevabımız Adana'dır diyoruz. Zaman dilimi olarak ay kavramı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Adana, ayın dünya ile birlikte güneş etrafında bir tam tur atması. Buna bir yıl diyoruz. Bolu, ayın kendi ekseni etrafında iki tam tur atması. Şimdi ayın kendi ekseni etrafında bir, iki tam tur atması, buna yirmi dokuz buçuk gün yani iki ay diyoruz buna. Ee, diğeri ayın dünyanın etrafında bir tam tur atması. Evet, buna bir ay diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Elif bulutsuz bir gecede gökyüzünde ayı aşağıdaki şekilde gözlemliyor. Bakın bu dolunay. Buna göre ay hangi evrededir? Tabii ki dolunay diyoruz. Ayın dünyanın çevresindeki dolanma yönü bir. Bakın dolanma yönü saat yönünün tersi. Dünyanın güneşin etrafındaki dolanma yönü yine saat yönünün tersi. Dolayısıyla cevabımız Denizli.
Bu tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Güneşin yarıçapı yedi yüz bin kilometre, dünyaya yakınlık yüz elli milyon kilometre, dünyanın çapı altı bin üç yüz yetmiş kilometre, dünyaya yakınlığı vermemiş, ay üç bin altı yüz yetmiş altı kilometre ve üç yüz seksen dört bin kilometre dünyaya yakın. Şimdi güneşin çapı dünyanın çapının yüz katından büyüktür. Bakıyoruz, ee, çapı dünyanın çapından evet yüz katından daha büyük, bu doğrudur. Bolu, ayın dünyaya uzaklığı güneşin dünyaya uzaklığından fazladır. Güneşin dünyaya uzaklığından fazladır. Şimdi ayın dünyaya uzaklığı ne kadar? Ee, üç yüz seksen dört bin kilometre. Güneşin dünyaya uzaklığından fazla olabilir mi? Hayır. Güneşin dünyaya uzaklığından daha azdır. Çünkü güneşin dünyaya uzaklığı yüz elli milyon kilometredir. Cevabımız Bolu diyoruz. Biz zaman kaybetmek açısından e, cevapları söylüyoruz. Sizler soruları cevaplarken Ceyhan ve Denizli, yani tüm seçenekleri okuyup karar vereceksiniz. Şimdi burada Güneş, Dünya ve Ay var. Dünya, Güneş ve Ay'ın büyüklüklerine dikkate alarak benzedikleri geometrik şekilleri tabii ki hepsi küreseldir demiştik bunları. Ama tabii Güneş çok büyük, Ay çok küçük olduğunu zaten biliyorsunuz. İkinci soruda aşağıdaki kutucuklar içerisinde belirtilen ay evrelerinde ayın görünümleri, yeni ayda bakın simsiyah bir ay, dolunayda tamamıyla parlak bir ay diyebiliriz. Evet, bunlara bakalım. Dünya, Güneş ve Ay gaz yapıya sahiptir. Sadece Güneş. Şöyle işaretlemek istiyorum ben. Evet. Gaz yapıya sahiptir. Sadece Güneş. Dönme hareketi yapar. Hepsi dönme hareketi yapar. Isı ve ışık kaynağıdır. Sadece Güneş. Gezegendir. Sadece Dünya. Doğal uydudur. Ay. Küresel bir yapıya sahiptir. Hepsi. Üzerinde yaşam vardır. Sadece Dünya. Yıldızdır. Sadece Güneş diyoruz. Evet. Şimdi aşağıdaki şekillerin bir tarafına boyayarak ilk dördün ve son dördün evrelerini oluşturunuz. Öğrencilerin en çok karıştırdığı ilk dördün ve son dördün evresi. İlk dördün D'ye benziyor, düz D, son dördün ters D'ye benziyor. Dolayısıyla ilk dördünün sağ tarafı e, aydınlık, son dördünün sol tarafı aydınlık diyebiliriz. Şimdi e, aşağıdaki sorulara kısa cevaplar veriniz. Güneşin geometrik şekli nasıldır? Tabii ki küreseldir. Güneşin fiziksel hali gazdır. Güneş hareket eder mi? Ederse nasıl hareket eder? Güneş kendi ekseni etrafında döner. Evet. Ee, ayın büyüklüğü ile dünyanın büyüklüğü arasındaki ilişki nasıldır? Tabii ki dünya aydan daha büyüktür. Evet. Dört kat ifadesini vermiş. Ayın geometrik şekli tabii ki küreseldir. Ayın fiziksel hali katıdır. Ayın atmosferi vardır ama çok incedir. Yani yok denecek kadar azdır diyelim. Ay hareket eder mi? Tabii ki eder. Üç tane hareketi vardır. Bunları söylemiştik tek tek.
Ee, ayın evrelerinin isimleri oluş sırasına göre. Bakın önce yeni ay, sonra ilk dördün, sonra dolunay, sonra son dördün olmak üzere dört tane ana evresi vardır diyoruz. Ye, e, ayın iki ana evresi arasında geçen süre tabii ki yedi gün yani bir haftadır. Devam edelim. Berra bulutsuz bir gecede gökyüzüne baktığında ayı göremediğini söylüyor. Buna göre ay hangi evrededir? Yeni ay evresindedir tabii ki Adana. Evet. Aras gökyüzüne baktığında ayı şekildeki gibi gözlemliyor. Buna göre Aras yedi gün sonra tekrar gökyüzüne bakarsa ayı nasıl gözlemler? Bakın bu dolunay bu sefer bir hafta sonra son dördün olacak. Yani ters de olacak. Cevabımız Bolu olur. Dünya, güneş ve ayın büyüklükleri tabii ki güneş büyüktür dünya ve ay yani Ceyhan. Aşağıdaki tabloda verilen ifadeler doğru veya yanlış olma durumlarına göre işaretlenecektir. Dünya güneşin etrafında saat yönünün tersine hareket eder. Evet. Dünyada bakıldığında şöyle yapalım. Kalemi işaretleyelim. Buna doğru dedik. Pardon, işaretlemedik. Evet, buna doğru dedik. Öbürü dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Evet. Ve ay dünyanın etrafında saat yönü. Hayır, yanlış diyoruz. Saat yönü ters demiştik. Cevabımız doğru doğru yanlış. Yani bakıyoruz Bolu. Evet. Aşağıdaki evrelerden hangisi ayın ana evrelerinden birisi değildir? Tabii ki şişkin ay ara evredir. Cevabımız Bolu. Ayın bir ceviz büyüklüğünde olduğunu kabul edersek yaklaşık olarak dünya ne büyüklüğünde olur? Elma olabilir. Evet, elma olabilir. Karpuz da olabilir normalde ama karpuzu güneş olarak e, tabir etmek daha doğru. Cevabımız Adana. Ay ile ilgili bazı öğrencilerin ifadeleri aşağıdaki gibidir. Hangileri doğrudur diye sormuş. Şekli küreseldir, doğru. Yüzeyinde kraterler vardır, doğru. Atmosferi çok kalındır, doğru değil. Yani Ayda ve Aylin Adana. yedi günlük aralıklarla gözlemlenebilen ayın evreleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Yeni ay ilk dördün, son dördün demiş. Adana'yı eledik. Yeni ayla başlayacak. İlk dördün dolunay, son dördün cevabımız Ceyhan dedik. Güneşin çapı ayın çapından dört yüz kat daha büyüktür ancak dünyadan bakıldığında aynı büyüklükteymiş gibi görünür. Çünkü güneş dünyaya aydan daha yakındır. Hayır. Çünkü dünyaya yakın olan ay, uzak olan güneştir. Evet, Bolu olabilir. Devam edelim. Güneşin ve ayın dünyaya uzaklığı eşittir. Hayır. Dünya ve ay yuvarlaktır. Hayır. Cevabımız Bolu dedik. Yukarıda verilen şekille ilgili hangileri doğrudur demiş. Ay dünyanın etrafında dolanmaktadır. Doğrudur. Dünya güneşin etrafında dolanmaktadır. Doğrudur. Ayın ve dünyanın dolanma hareketleri saat yönünün tersine gerçekleşmektedir. Bu da doğru. Hepsi doğrudur diyoruz.
Burada şekildeki ay evrelerinin görülme sırasına göre doğru dizilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Ee, tabii ki yeni ay ilk dördün yani M, K ve cevabımız çıktı. Cevabımız Denizli diyoruz.